Baylar selam. Ben Doktor Redpill. Size şöyle değişik bir klip çekeyim. Uzun zamandır arabadan çekmemiştim galiba. Veya bu arabamdan çekmemiştim. Şimdi Amerika'daydım onun için. Genç bir arkadaşımız şöyle bir soru sormuş bir videonun altına. Videonun konusu hipergami. Hocam demiş, bu anlattıklarınız hipergami ile ilgili on sekiz yaşında bir kız da aynı şekilde mi düşünüp hareket edecektir? Güzel bir soru. Böyle yani kısa bir soru ama aslında çok derin bir kavram var altında. Onun için güzel bir soru. Şimdi e, hipergami nedir? Kadının cinsel stratejisi. Yani daha iyi ve hatta mümkünse en iyi erkeğe ulaşabilmek. En iyi erkeğe ulaşabilmek yüzde doksan dokuz nokta dokuz ve milyonlarca dokuz var arkasında noktadan sonra kadın için imkansız. <laughs> Yani sonuç sıfır gibi oluyor. Evet, doğru. Ama imkansız. Çok az bir e, segment kadın gerçekten üst erkeğe ulaşacaktır. Çünkü hem e, kendi sunabilecekleri şeyler az, hem de o erkek sayısı az. Ama kendilerini o en iyi erkeği hak ettiğini düşünürler falan filan, konu o değil. Tamam. Hipergaminin iki yanı var ve genelde farklı e, yerlerden dinlediğiniz zaman yanlış algılanabiliyor. Hipergami kadının en iyi erkeğe ulaşması, evet, ama şu değil. Bu arkadaşımız üniversiteyi bitirmiş, mühendis olmuş, para kazanıyor, iyi aile çocuğu. Toplum açısından bakıldığı zaman evet, iyi bir erkek, aranan bir bekar. Bu değil. Hipergaminin iki aşaması vardır. Alfanın öpüp kokladığı, beta'nın da ödemeyi yaptığı. Yani alfa öper, beta öder de diyebilirsiniz. Yazın Doktor Redpill. Alfalar da ödüyor tabii. <laughs> O ayrı bir şey ama farklı bir şekilde ödüyor. Şimdi insanların çoğu, özellikle Jordan Peterson başta olmak üzere, bu yüksek değer erkek olun, kadınlar ondan sonra gelecektir modeline kilitlenmiş durumda. Ben de bunu anlatıyorum. Ama sadece bunu değil, çünkü sadece bunu anlatırsanız eksik kalır. Bir de olayın alfa modeli var. Alfa'da olmak zorundasınız. Sadece ben işte üniversite diploması aldım, şirket kurdum, milyonlarca dolar para kazanıyorum. Doğru. Kadın gelir. Ama kadın yine de içsel olaraktan alfayı isteyecektir. Geçmişinde alfalar varsa alfayı özleyecektir. Bunu açıklayacağım şimdi size.
Rollo anlattığı zaman ise buna çok önem veriyor. Çünkü alfa öperi de çok iyi anlamanız lazım, beta öderi de anlamanız için. Hipergaminin iki yanı var. Hipergaminin yaşı yoktur. Hipergami kadın stratejisidir. Erkek stratejisi değil. Yani şunu yanlış olarak kadınlar düşünüyor. E tabii ki en, en iyisini isteyeceğiz. Doğru. Ama ben bakıyorum en iyisini istemek için bir şey yapmıyorsunuz. Ne bir çaba var, kendinizden gelen çaba, ne de onun için doğru hamleleri yapmıyorsunuz. Ama baktığım zaman söylemleriniz en iyisini isteme yönünde ama davranışlarınız değil. Ama davranışlarınız ne yönünde biliyor musunuz? Hipergaminin gerçeği olan alfa öper, beta öder modeli. Bunu görüyorum. Bir yanlışlık hem var hem yok. Onu da açıklayacağım. Şimdi eğer sadece yüksek değer erkek olayım, kadın bana gelir modelinde yaşarsanız doğru. Örnek olarak söylüyorum. Çok uç nokta bir örnek. Jeff Bezos veya e, Elon Musk. Tamam mı? Bunlar çok fazla parası olan adamlar. Çok üst noktalara gelmiş adamlar ama yine de bir kadın çıktıktan sonra bunların içinden geçebiliyor kadın. Karısı boşadı. Bu kadar istenen bir adam olsaydı niye karısı boşardı? Elon Musk, Jeff Bezos, e, şey pardon Jeff Bezos. Elon Musk ise tabii gerçi o borderline'la çıktı. E, bu Jeff şey Johnny Depp'in eski karısı kafese girdi yani. Vahşi bir kuduzla. O da onun da kalbini kırdı yani. Vanitis geliştirdi falan. Onun için paran olması, statün olması seni alfa yapmaz. Kadına ulaşabilirsin ama alfa değilsindir. Kadına ulaştığını zannedersin. Bir kişiye vanitis geliştirdiğin zaman perişan olursun. Alfa perişan olmaz. Geliştirmez de zaten. Öpme organının umurunda olmaz. Bilmem ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Dudaklardan bahsediyorum. Dudaklardan ve konuşma fiilinden bahsediyorum bu arada. Evet. Şimdi e, her yaşta mı kadında olacak? Evet, her yaşta kadında olur. Çünkü kadının doğasında olan bir şey bu. Kadının cinsel stratejisi. Erkeğin cinsel stratejisi farklı. E tamam yani siz de en iyi kadını istemiyor musunuz? Erkek en üst model kadını mutlaka ister ama ulaşamadığı zaman daha alt model kadınlarla da olabilir. Çünkü erkeğin cinsel stratejisi ve cinsel derken şöyle, genetik olarak stratejisi. Bak cinsel derken sizden seksle ilgili şeyden bahsetmiyorum.
Cinsel strateji demek genlerin birleşmesi, embriyonun oluşması ve gelecek jenerasyonların oluşmasıdır o. O strateji. Nasıl ulaşacağım bu stratejiye? En iyi strateji der erkek, spermi yayma stratejisidir. Onun için en üst model kadın değil ama en çok kadına ulaşmaya çalışır. İntrinsik olarak tabii monogami bunu engellemiştir sosyal olarak. Onun da getirdiği avantajlar ve dezavantajlar var kişiye ve topluma. Bu ayrı bir konu. Kadın her zaman hipergamiktir. Bu bir. Bir de şunu anlayın. Hipogamik diye bir şey yoktur. Yani en iyisini olsun. E, erkek o zaman hipogamik olmuyor mu? Daha alt bir kadınla birlikte olmuyor mu? Yani kadın daha üst bir canlıyla birlikte olduğu zaman erkek daha alt bir canlıyla birlikte olmuyor mu? Hayır, değil. Çünkü zaten bunlar birbirini tamamlayan canlılar. Kadınla erkek. Erkek zaten kadını daha alt bir canlı olarak görmez. Ama korunmaya muhtaç bir varlık olarak görecektir ve koruyacaktır da. Bu farklı bir kavram. Alt olarak bakmaz. Kadınlara siz alt mı bakıyorsunuz? Hayır. Burada da toplumda çok kafa karışıklığı var. Erkekler kadınları aşağılıyorlar mı? Hayır. Yani anlatamıyorum. Kadın düşmanı da değiliz. Hatta kadınları kendilerinden bile daha çok sevip koruyoruz yani. Onu da söyleyeyim. Erkek kadına altta bakmaz. Ona bir varlığıymış, çocuğuymuş gibi bakar. Ona göre davranır ve ona göre korumaya çalışır. Bu alt varlık olduğunu göstermez. Ama siz kadınları aşağı, hayır aşağı ama evet benden daha güçsüz. Ne yapalım? Benim kadar yüksek noktalara ulaşamıyor. Evet ama ben bunu düşünmüyorum bile gün içinde. Erkek böyle düşünmez. Ha, bunu kadının düşünce tarzına soktular. İşte yarışın erkeklerle, yükselin, kavga edin iş ortamında, yarışın falan. Bu, bu insan doğasına aykırı bir şey zaten. Ha, yarışabilirsiniz, en üst noktaya da gelebilirsiniz. Tebrikler. Al sana kupa vereyim, madalya takayım. Sonuçta eve gittiğin zaman markete uğra. Kedi mamaları var böyle küçük. Onlardan al, eve götürürsün. Evet. Bir türlü konuya gelemiyorum lan. Şimdi bak. <laughs> Genç arkadaşım, on dokuz yaşında arkadaşım. Şimdi kadınların cinsel stratejilerinde alfa öper, beta öder modeli her yaşta olacaktır. Ama her yaştaki kadın illa ona ulaşamayabilir. Genç yaştaki kadınlar daha cinsel olaraktan hormonları yeni ortaya çıktığından ve sonuçta çiftleşme isteği de olacaktır mutlaka. Daha çok hayatı da bilmedikleri için görsel alfalara yöneleceklerdir. Hiçbir zaman on dokuz yaşında bir kızın gelip de evet ben çok iyi bir gelecek düşünüyorum, kendime oturmuş, olgun, iş sahibi olan birisini bulup evleneyim. Hayır. Kadının amacı gezmek, heyecan yaşamak, değişik şeyler tatmak. Tabii yanlış şeyler de tatabilir.
Bu amaç bu. Ve burada o heyecanı yaratacak olan doğal olarak alfalara yöneliyorlar. Bu alfa öper zaman dilimine giriyor. Daha sonra belli bir yaşı geçtikten sonra bu alfalara ulaşılmıyor. Ulaşılabilir. Bir gece, iki gece, maksimum bir hafta sonu filan ulaşabilirsiniz. Ama önemli olan bir kadının erkeğe ulaşması değil, elinde tutmasıdır. Ama manipülasyonlarla, tehditlerle, ultimatomlarla senden hamile kaldım, çocuğu aldırmayacağım modeli bazı senaryolarla değil. Gerçekten femineniteyi sunarak, huzur vererek elinde tutabilme. O zaman adam zaten kendi kalmak isteyecektir. Kendi bağlanmak isteyecektir adam. Tamam mı? Şimdi her kadında olacaktır ama kadınların yaşına bakın. Çok önemli. Kadınların yaşıyla ilgili birkaç video yaptım. Bütün, bütün yani kadınlar grubu, kadınlar korosu birbirine girdi. Sen ne diyorsun? Aşağılık, terbiyesiz herif. Ben gerçekleri anlatıyorum size. Aynada bir bakın kendinize. Kaç yaşında olursanız olun. Önemli olan yaşlanmak değil. Önemli olan hayatınızın neresinde olduğunuz. Yani gezegende sona ne kadar yaklaştığınız veya başa ne kadar yakın olduğunuz. Ona göre karar mekanizmanız değişecektir. Biliyorum. Ben bunu erkeklere de öğretiyorum. Kadınların yaşına baktığınız zaman karar mekanizmaları ona göre değişir. Cinsel stratejilerinde değişiklik olacaktır. Erken yaşlarda daha fazla alfaya doğru yöneleceklerdir. otuz, şöyle söyleyeyim. Herkese göre değişir tabii de yani. Genel olarak otuz bir otuz altı bandında alfa bulamadıkları zaman son bir alfayı da böyle o nikah masasına böyle zar zor götürmeye çalışır. Böyle ite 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 falan. <laughs> Adam gitmeyecektir. Veya gidebilir, bilmiyorum. Dikkatli olun. Dikkatli olun arkadaşlar. Dikkat. Tehlike var. Tehlike var. Dur, işa, dur ihtarı var. Fakat otuz bir otuz altı bandında artık ben yumurtaların omlet olduğunu bilinç olarak zaten biliyorlar. Ben bunu anlatmasam bile zaten kendileri biliyor. Ben anlattığım zaman gerçeklerle bir kere daha yüzleştikleri için bana kızgınlar. Kızgınlar ve de ıslaklar. Tabii bu kadar ateşte acilen kuruyabiliyor tabii. <laughs> O da var. Problem değil. Ama otuz altı bandından sonra tekrardan alfa reinterest fazı vardır. Tekrar kadın ona girer. Nasıl, nedir alfa reinterest fazı? Bunu aslında videolarda anlatmadım ama uzun bir belki canlı yayında anlatırım bunu. Alfa reinterest fazı otuz altı kırk bandı, kırk beşe kadar şöyle bir banttır. Yani diyor ki artık zaten bunlardan bir şey olmaz. Yani yumurta, omlet hiçbir şey yapamazsın. Tamam mı? Yani patates salatası bile yapamazsın böyle haşlayıp. Bırak yani güzel böyle nasıl diyeyim rafadan içi hafif sulu böyle sarı güzel. Çok severim rafadan yumurta. Yumurtayı çok pişirmem zaten. Hafif böyle sulu yemek güzel oluyor.
Ama belli bir yaştan sonra hiçbir şey olmadan ulan diyor bari zaten son demleri, güzelliğimin de böyle azıcık minyatür bir kırıntısı kaldıysa ki güzel kadın, kadın her yaşta güzeldir filan modeli, yani şöyle şöyle bakarsın, kadın her yaşta güzeldir değil ama güzel kadın vardır, bakarsın gerçekten gençliğinin güzelliğini taşıyan kadın olabilir. Doğal güzelliği olan kadınlar var, makyajsız filan. Hoş. Yani elli yaşında da kadın güzel olabilir. Ama gençliğin bir önemi var. O zaman kendini genetik havuza sokamadığı için tekrar alfalarla birlikte olmak için böyle bir ilgi olacaktır. otuz altı kırk bandından sonra alfa reinterest fazı olacaktır her zaman. Ha, fakat önüne beta sağlayıcı bir adam metal intoksikasyonuyla çıktığı zaman ağır metal zehirlenmesi, ki altın da ağır metal olarak sayabilirsiniz. Ona da hayır demeyecektir. Tamam mı? Hatta şöyle hikayeler çok var. Yani benim arkadaşlarım çevresinde de bana çok anlatıldı. <laughs> Kadın evlenecek. Tamam mı? Evleniyor yani. Ertesi gün nikahı var. İki tane farklı sevgilisini arayıp bir gün önce nikahtan son bir kez böyle hep birlikte bir buluşma planlıyorlar. Hep birlikte. Çoğul yani. İki kişiden fazla var ortamda. Nikahtan bir gün önce. Yaşanmış olaylardır. <laughs> Ben yaşamadım. <laughs> Üstüme, üstüme atmayın suçu. Tamam mı? Gerçi suçsal bir şey de yok yani. Sonuçta ihale damada kalıyor. Şimdi gene konuya tekrar geri dönersek kadınlara bu şekilde bakman lazım. Tamam mı? Kadın doğası gereği böyledir. Ha şöyle kötü bir doğa değil. Hipergami niye? Çünkü senden zaten alfayı istiyor. Niye? Yumurtalar en taze olduğu zaman genetik olarak en güçlü erkeği almak zorunda. Bundan daha doğal bir şey yok. Yani kadının hipergamisi kötü bir şey değil. Ama aşıldığı zaman hipergami, toplum kuralları, sosyal kurallar, din kuralları, bazen kanunlar, bunlar devreye girip kadının aşırı yaşadığı hipergamiyi bütün tarih boyunca, medeniyetler boyunca kontrol etmek zorunda kalmışlardır. Tamam mı? O zaman boş, başıboş bir toplum ortaya çıkar kontrol etmezsen. Hipergami, alfadan genetiği alıyor, e, beta ile evleniyor. Çocuklar kimin çocuğu belli değil. Ha ben dersen hani komünizmde yaşıyoruz, kolektif olarak çocuklara bakıyoruz, önemli değil. Önemli. Niye biliyor musun? Erkek için önemli. Burada bir, bir faktör daha var. Hiç kimsenin içinde olmayan bir faktör vardı. Kimsenin içinde değil. O da erkeğin düşüncesi ve erkeğin seçimleri faktörü. Kimsenin umurunda değil. Herkes karar veriyor erkek adına. Ha tabii bakacaksın başkasının çocuğuna kararını veriyor. Bir insan, erkek, kendi çoluğu çocuğu için ölmeye hazır.
Ama kendi çocuğu olduğunu bilmesi lazım. Kadının hipergamisi kontrol edilemediği zaman ki ilk başta kendini kontrol etmesi lazım. Ailenin verdiği değerlerle, annenin, babanın, ailenin, çevrenin, toplumun verdiği değerlerle kontrol edilmesi lazım. Kadının kendini kendini kontrol etmesi lazım. Yoksa sen kadına istediğin kadar ultimatom ver, istediğin kadar kanun koy, istediğin kadar dini kurallar olsun, sosyal kurallar olsun, aa, ayıp yapma bilmem ne olsun. Onlar değişiyor, onlar değişebilir. Ama kontrol etmesi lazım. Hipergami olacak. Tamam, en iyi erkeğe ulaşsın. Niye? Çünkü toplumda en iyi erkeğe olarak ulaşmak, iyi kadını almak için şöyle bir şey için de geçerli. Sen diyeceksin ki ben en iyi erkek olayım ki iyi kadın bana gelsin diyeceksin. Şimdi dengeler öyle bir değişti ki sen iyi erkek olsan bile kadın gelmiyor sana. Ha, geliyor otuz yedi bandında artık böyle omlet dağılmış yani. Ondan sonra geliyor. Ben hep seni sevdim falan. Gerçekten mi? Gerçekten. Ben de seni bebeğim. <laughs> Allah'ım ya. Şimdi zaten kayıta gidiyorum gün içinde. İlk senenin ilk kayıtını yapıyorum baylar bayanlar. Birazcık açılıp rahatlamaya ihtiyacım var yani. Onun için heyecan yaptım yani. Şimdi burada anlaman gereken şu. Kadın her zaman hipergamik. Hipergami kötü bir şey değil. Ama kontrolsüz hipergami toplumun ortadan kaldıran bir sıkıntı. Tamam mı? Bunu görmen lazım ve ona göre kendi stratejini geliştirmen lazım. Sen gene yüksek değer erkek olursun. Alfa olmak için anlarsın, kendini anlarsın. Bir noktaya gelirsin ama bazı noktalar olacaktır ki kadına kızamazsın. Kadının hipergamisine kızamazsın. Aşırılık yaşadığı zaman kadın o hipergamide ve hatta şöyle senle birlikteyken hala hipergamik olarak hareket ediyorsa o zaman sıkıntı. Nasıl bir örnek vereyim? Kadın seninle çıkıyor. Tamam, güzel, harika. Ama hala Instagram'da biraz sonra Akyaka sahilinde göreceğiniz tarzda, yani siz görmeyeceksiniz de ben göreceğim. Bu tarzda fotoğraflar, bu tarzda sinyaller, mesajlar ortaya çıkıyor senin Instagram'da ve sen yoksun. Bu şu demek. Seninle bir güvence içinde ama hala o hipergamik yaşamını devam ettiriyor. Hala arayış içinde. Birisiyle birlikteyken hala arayış içindeyse kadın, ondan bir malzeme olmaz. Nasıl bir malzeme? Tarlalarda gübre olarak kullandığımız doğal bir malzeme. Potasyum fosfat değil. Amonyum da değil. Tamam mı? Farklı bir şey. Kahverengi. Beyaz değil yani.
Onun için sorun güzel bir soru. Her yaşta olur fakat her yaşta sonucu farklı olacaktır. Görselliği farklı olacaktır. Kendini ifade etmesi farklı olacaktır kadının hipergamisi. Kadınları çözdüğünüz zaman zaten çok basit yani. Yani öğrendiğiniz zaman, içselleştirdiğiniz zaman zaten çok basit. O zaman daha rahat anlarsın. Neyi, niçin yaptığını çok daha rahat anlarsın. Bu şekilde. Umarım sorunun cevabı olmuştur genç arkadaşım. Kırmızı hapı da on dokuz yaşında almışsın. Seni tebrik ederim. Hayatında başarılar dilerim. Kanalı izlemeye devam et. Ahmet. Ben Doktor Redpill.